Birdenbire Kadıköy Belediye Başkanlığınızı açıkladınız. Şimdi biz biz ve birçok insan şu soruyu sordu. Yani ne alakası var?
Türkiye Komünist Partili Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, konuk olduğu programda neden Kadıköy'den aday olduğunu anlatmaya çalıştı. Ancak Maçoğlu'nun verdiği cevaplar hem ekran başındakileri hem de stüdyodakileri ikna etmedi.
Bizler iktidar ya da muhalefet meselesinden çok bir sosyalist programın bu mevcut burjuva siyasetlerin çok çok ilerisinde olduğunu düşündüğümüz.
Muhalefetin oylarını bölmekle suçlanan Maçoğlu, Halk T V'de Şirin Payzın'ın sunduğu Sözüm Var programına konuk oldu. Açık oturum formatında konuklara gündeme ilişkin sorulan program bir anda hesap sorma, fırça çekme formatına dönüştü. Maçoğlu'nu karşısına alan C H P yanlısı Payzın, Barış Terkoğlu ve Seyhan Avşar adeta hesap sordu.
Kadıköy'le Fatih Maçoğlu'nun ne alakası var?
O şehirle ilgili bir sorun yaratmaz mı?
Neden iktidar değil de muhalefeti zorlamaya çalıştınız?
Yani niye orada kalmıyorsunuz?